Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Can ve buradayım, karşınızdayım yine her bir gündeki gibi kalp kalbin içinde vıcık vıcık. Neyse. Ben yine sizi kırmadan her gün okuyun okuyun diyorsunuz ve ben bunu aldım. Şimdi size okuyorum. Nerede kalmıştık? Çok gelinceli ne olmaktık yerlerde bile kar da kar her se. Evet arkadaşlar, tam şuraya kadar size okudum yani. Kısa kısa bitiyor ama burası tam çok uzun bir hikaye olacak. Aslında buradaydık ama ben gece dayanamadım. Buraya kadar okudum yani. Neyse. Oo.